Y G Entertainment'ın yeni kız grubu Baby Monster'la servetini yeniden canlandırma stratejisi sektörde hem heyecan hem de şüpheyle karşılandı. Eğlence devi son dönemde borsa sıkıntılarını bu yeni grubun potansiyel başarısıyla tersine çevirmeyi umuyor. Yılbaşından bu yana hisse fiyatlarında yüzde on beşlik bir düşüş yaşayan Y G, Blackpink etrafındaki belirsizliklerle oluşan boşluğu Baby Monster'la doldurma baskısı altında. Hana Securities analisti Lee Ki-hon on sekiz Ocak'ta Ten Asia'ya yaptığı açıklamada Y G'nin gelecekteki başarısında Baby Monster'ın önemli bir rol oynayacağını vurguladı. Blackpink'in bu yıl ikinci ve üçüncü çeyrekler arasındaki beklenen geri dönüşüne kadar tüm turun ölçeğini onaylamak zaman alacak. Bu süreçte yalnızca yılın ilk yarısında iki geri dönüş planlayan Baby Monster'ın büyümesi kritik bir önem taşıyor. Sektör başlangıçtaki karışık tepkilere rağmen Baby Monster'ın Şubat ayındaki ilk geri dönüşünü büyük bir merakla bekliyor ve bu Y G Entertainment'ın toparlanma stratejisinin önemli bir parçası olarak görülebilir. Ayrıca Y G erkek grubu Treasure iki bin yirmi dört Treasure Tour Robot in Japan adıyla ikinci Japonya turuna başlayacak ve aynı zamanda ikinci tam Japonca albümlerini yayınlayacaklar. Dün yapılan duyurularla Y G Entertainment'ın servetini yeniden canlandırma çabaları hayranlar tarafından merakla takip edildi. Şirket Eylül iki bin yirmi üçte Seul'de gerçekleşen Blackpink'in Born Pink final konserinde bir anket yürüterek yaklaşan dünya turu için ipuçları verdi. Y G çevre dostu etkinlikleri teşvik ederek sürdürülebilirlik ve çevresel sorumluluk alanında da adımlar atıyor. Sektördeki görüş ayrılıkları devam ederken önümüzdeki aylar Y G Entertainment için stratejik bir dönüşümü doğrulama ve Baby Monster'ın şirketin pazardaki konumunu yeniden canlandırmada kilit bir rol oynayıp oynamayacağını belirleme açısından hayati önem taşıyacak. Baby Monster'ın yükselişi ve Blackpink'in beklenen geri dönüşü Y G'nin finansal toparlanma ve sektördeki konumunu güçlendirme yolculuğunu vurguluyor. Diğer yandan Blackpink'in yeni plak şirketi Jennie'nin tanıtımcısı Oda Telly, O A'nin yirmi üç Aralık iki bin yirmi üçten bu yana karşılaştığı beklenmedik olaylar sonucunda hayranların resmi içerikle aldatıcı taklitler arasında ayrım yapma konusunda zorlandıklarını belirtti. O A'den beklenen yeni içeriklere rağmen pek çok Blackpink hayranı sahte bir YouTube kanalının tuzağına düştü. O A'nin resmi Instagram hesabına rağmen yalnızca Jennie'nin adı altında resmi bir YouTube kanalından bahseden yanıltıcı bir kanal iki yüz yirmi beş bin aboneye ulaştı ve bir nokta dokuz milyondan fazla görüntülenme aldı. O A web sitesi yalnızca Jennie'nin YouTube kanalını resmi olarak tanıdığından ve listelenen sosyal medya platformları Instagram, Facebook ve X'te olarak bilinen eski Twitter'dan oluştuğundan kafa karışıklığı arttı. O A Entertainment'ın resmi YouTube kanalı popülerlik kazanırken pek çok hayran içeriğin hayran yapımı olduğunu fark etmedi. Netizenler bu tutarsızlığı fark etmeye başladı ve bazıları fragmanın orijinal olmadığını belirtti. Ayrıca birçok hayran kitlesi sahte YouTube ve TikTok hesaplarını bildirmeye devam ediyor. Blackpink hayranlarına kimlik taklitlerine karşı dikkatli olmaları ve sosyal medya hesaplarının gerçekliğini doğrulamaları tavsiye edilebilir. Bu arada Rose, Y Y S L'in kreatif direktörü Anthony Vaccarello'yu özel gününde selamlayarak heyecanını saklayamadı. Dikkat çekici bir ayrıntı olarak Rosé iki bin yirmi birden iki bin yirmi dörde kadar her yıl Anthony için aynı fotoğrafı paylaşarak geleneksel bir yaklaşım benimsedi. Anthony Vaccarello gününde mutluluklar başlığı altındaki bu paylaşımlar takipçileri arasında merak ve beklenti yarattı. Bu sürpriz trend devam ederken Rosé galada çekilen bir fotoğrafla samimi doğum günü mesajı yayınladı. Doğum günün kutlu olsun Anthony. Hayatımda iyi bir dost olarak seninle olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Desteğin, dostluğun ve tabii ki bizi benzersiz yaratıcılığınla aydınlatman için minnettarım. Dünyanın sana ihtiyacım var. Doğum günün kutlu olsun. Ardından esprili bir şekilde de şunu ekledi. Onun o soğuk fotoğrafına tepki vermek için sabırsızlanıyorum. Bu tutarlı gönderiler sadece Anthony'nin doğum gününü kutlamakla kalmıyor, aynı zamanda Rosé'nin Y S L'in kreatif direktörüne olan hayranlığını ve dostluğunu yaratıcı bir şekilde ifade ediyor. Hayranlar ikilinin en son projelerini ve yaklaşan Y S L Paris Moda Haftası etkinliğini de büyük bir heyecanla bekliyorlar. Eğer ki videoyu beğendiyseniz ve daha fazla K-pop dünyasına dair gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız sizler de kanalımı takip edip bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.